Herkese merhaba, Coliseum T V'ye yeniden hoş geldiniz. Bugün yanımda Performans Tenis Akademisi Genel Koordinatörü Özgür Yılmaz var. Onunla tenise dair tatlı bir sohbet gerçekleştireceğiz. Eğer ilginizi çekiyorsa, siz de tenis sever olmak istiyorsanız lütfen bu videoyu izleyin ve yorumlarınızı lütfen aşağıda yazmayı unutmayın. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Bugün sizden kısaca kendinizden bahsetmenizi isteyeceğim. Ardından Performans Tenis Akademisi nedir, neler yapıyor, tanımayanlar, bilmeyenler için kısaca bahsetmenizi isteyeceğim.
Tabii.
Ardından da tenise dair birkaç sorum olacak. İlk sorum, Özgür Yılmaz kimdir?
Ee, Özgür Yılmaz, e, antrenörlük mesleğini kendine meslek olarak edinmiş. E, tenis alanında e, pek çok oyuncuya antrenörlük yapmış, milli takım düzeyinde oyunculara oyunculuk yapmış, antrenörlük yapmış e, bir antrenör. E, Performans Tenis Akademisi'ni iki bin on bir yılında kurdum.
Hı hı.
E, bu akademinin kuruluş amacında hep oyunculara destek olmak, iyi oyuncular yetiştirmek, e, tenis sever sayısını arttırmak vardı. E, ve bu amacımıza adım adım ilerliyoruz. E, çok sevdiğimiz Kolezyum'da beraber, e, iki bin on beş yılından bu yana, e, bir işbirliği içerisindeyiz ve, e, çok güzel bir birliktelik sağladık. Buranın çok güzel tesisleri var ve bu to-, tesislerde hep beraber tenis severlere hizmet ediyoruz.
Peki hocam, Performans Tenis Akademisi'ne gelmek istiyorum diyelim.
Hı hı.
Ben burada ne gibi hizmetleri alabilirim? E, tenise ne zaman başlamalıyım? Geç mi kaldım? Bunun bir yaşı var mı? Bana faydaları neler birey olarak? Yani tenis sporunu yaptığımda bana faydaları neler?
Hı hı.
Bunlardan kısaca bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. E, tenis yapısı itibariyle hiçbir yaşta geç kalmış olmayacağınız bir spor.
Hı hı.
E, ve her yaş grubunda yapabileceğimiz keyifle hem ailenizle hem arkadaşlarınızla hem başka insanlarla, e, oynayabileceğiniz bir oyun sporu. Bu açıdan çok önemli.
Hı hı.
E, biz tenis severlere, e, veya tenise yeni başlayacak olanlara, e, her aşamasında, e, eğitimler veriyoruz. Her aşamasında üyelik hizmeti veriyoruz. E, özel derslerimiz var, grup derslerimiz var. E, lisanslı sporcu olmak isteyen gençler için gençler programlarımız var ve bu programlarla beraber biz, e, başlangıçtan ileri düzeye kadar her seviyedeki oyuncuya hizmet ediyoruz. Ve bu aşamada hiçbir oyuncunun geç kalmamış olduğunu özellikle söylemek istiyorum. Çünkü, e, çok sorular geliyor bana da. Hocam geç kaldım, başlayabilir miyim? Ba- Her yaşta başlayabilirsiniz. Çünkü buradaki en önemli şey, e, tenis bir oyun sporu ve, e, amacınız eğlenmekse, amacınız sağlıklı spor yapmaksa ve, e, bu sağlıklı sporla beraber oyun oynamaksa, e, her yaş grubunda yapabilirsiniz bunu.
Hı hı.
Peki hocam, e, biliyorsunuz şu anda pandemi sürecindeyiz. E, insanlar spor salonlarına gitmekten çekiniyor. Hatta e, biliyorsunuz şu anda kapalı olduğumuz, kısa bir mola verdiğimiz bir süreçteyiz.
Evet. Hı hı.
E, fakat tenisin farklı bir özelliği var. E, alabildiğine böyle sosyal mesafeli bir spor aslında tenis.
Tabii. Tabii.
E, bu pandemi döneminde hem bağışıklığı güçlendirebilmek için sporu zaten hep öneriyoruz, yapın diyoruz ama tenisle birlikte yani bu döneme uygun olması itibariyle siz ne düşünüyorsunuz?
Tabii, yani bu süreçte bizim yaşadığımız, edindiğimiz gözlemler, edindiğimiz tecrübeler de bunu gösteriyor. E, tenis bildiğiniz gibi ortalama sekiz yüz metrekare bir alan içerisinde oynanıyor ve maksimum dört kişiyle oynanabiliyor. Dolayısıyla da, e, esasında sosyal mesafenin, e, çok, e, ileri düzeyde olduğu bir, e, branş. E, aynı zamanda bir, bir de tabii ki kortların genişliğinden ziyade bir de insanların bilinç düzeyi de buna müsait. E, tenis bu açıdan çok keyifli. E, ben Haziran ayından bu yana, özellikle bu ilk kapanma sürecinden, e, sonra çok rahatlıkla şunu söyleyebilirim. Çok az, e, bizle bağlantılı ya da, e, başka bu kulüplerde de edindiğim gözlem, e, tenisle bağlantılı bir durum ortaya çıktı. Dolayısıyla da biz keyifle sporumuza devam ediyoruz. Tenis severlere hizmet etmeye devam ediyoruz. Kolezyumda da böyle bir imkan var. E, bu imkanı hem Acarkentler hem, e, bu bölgede yaşayan insanların rahatlıkla kullanabileceğini söylemek istiyorum.
Aynı şekilde e, Kolezyum'da e, yaklaşık dört tane kapalı kortumuz var şu anda ama yaz geldiği için açılacaklar.
Hı hı. Evet.
Doğayla baş başa, yeşilliklerle beraber ve kuş sesleri eşliğinde tenis yapmak istiyorsanız Performans Tenis Akademisi'ni öneriyoruz. Ayrıca Cemile Sultan Korusu'nda da bir şubemiz var.
Evet, evet.
Ondan da biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Orası da muhteşem bir doğa harikası.
Hı hı.
Ee, İstanbul Ticaret Odası'nın Cemile Sultan Korusu içerisinde ki tenis bölümünü işletiyoruz.
Hı hı.
Orada da gerçekten çok güzel bir doğa ve çok güzel bir tesisimiz var. Çok iyi ekibimiz var. Ee, amacımız bütün ekibimizde yaklaşık on iki kişilik bir antrenör kadrosuyla, e, tenis severlere kaliteli, düzgün, e, olabildiğince bu sporu her yaş grubu için, e, tasarlayarak yaptırabilmek. Ve bunu, e, biz iki şubemizde de, iki kulübümüzde de yapabildiğimizi görüyoruz. İnsanlardan çok olumlu dönütler alıyoruz. Çok olumlu, e, geri dönüşümler alıyoruz. E, bu yüzden çok mutluyuz. E, bu nedenle hem Kolezyum, e, yönetimine hem İstanbul Ticaret Odası yönetimine bizlere güvendikleri, birlikte çalışma fırsatı verdikleri için teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum hocam Coliseum T V'ye konuk olduğunuz için. Ee, özetle şöyle demek gerekiyor. Raketinizi alıp geliyorsunuz ve uzman eğitmenler eşliğinde doğa içinde Nisan'ın tadını çıkarıyorsunuz. Yazın tadını çıkarıyorsunuz. Sosyal mesafeli, hijyenik, güvenli bir ortamda yepyeni bir sporu deneyimleyin ya da tenisi hala yapıyorsanız tenise devam edin. Mutlaka bağışıklığınızı güçlendirebilmek için sporu bırakmamanızı tavsiye ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.